Ulan mermisinin amına koydum. Mermi diye. Bak pezevenge bak. Havri meydan. Daha yeni doğduk amına koyayım. Daha yeni doğduk, öl amına koyayım öl. Yarrak bu kadar kazandırıyor. Yarrak. Sikeceğim götünü oyun diye ya. Bu ne biçim oyun ya? Ya siktir git amına koyayım. Götünü sikerim senin de. Tek attı amına kodumun. Amına kodumun. Al amına koyayım. Ben de pompalı seçerim. Tabi onunki hem minik hem daha iyi atıyor. Benimki büyük bir bok atmıyor amına koyayım. Ya siktir git lan amına kodumun çocuğu. Sikerim götünü oyun diye. Oyun diye götünü sikeyim senin ben. Oyun diye ta götünün amına koyarım. Götüne soktuğumun oyunu. Ölmüyor abi. O nasıl tek atıyor ya? Siktir git amına koyayım oyun diye. Siktir git lan. Avradını siktiğim. Öl lan. Öl la orospu. Ulan ananı avradını para kasamıyorum. Ben böyle oyunun sülalesini sikmez miyim lan? Ulan ben böyle oyunun geleceğinin, geçmişinin. Hadi çık karşıma amına koyayım. Daha amına koyayım. Niye niye kidinak ha? Eğri fi immek eğri. Eğri bir kissek eğri. Amına koyarım ya. Amına koyarım ya. Ya amına koyarım ya. Bu ne ya? Avradını sikerim ben böyle oyununa. Ya siktir git. Sesli de kız orospu çocuğu. Sesli kız ya. Amına kodumun. Kimseye etmiyorum oyuna diyorum. Bu oyun hak ediyor çünkü şerefsiz, namussuz bir oyun. Anasını avradını. Ya para kasamıyorum ben bu oyunda. Her şey çok pahalı ya. Düzelt amına koyayım ya. Ya derhal düzelt ya. Avradını sokayım. O zaman başka sokayım ben böyle oyuna. Tek düzgün oyun bu. Ama bu oyunda arabalar çok pahalı. Bir şey de kasmak zor. Yani bir adet yarak bile yani mesela en az en iyi araba beş milyon. En iyi araba değil, en kötü araba beş milyon la. En, düşünün en kötü araba beş milyon. Artık siz ne kadar verdi? Ha, yirmi dört bin.
Yok, pes etmeyeceğim amına koyayım. Bir de mermi de çok pahalı bu oyunda. Mermi de satın alıyorsun. Her bir mermi dokuz bin amına koyayım. Hepsine bas. İtfaiye yani son seviyede kastığım meslekte zor şey oluyor. Götüne sokarım ben böyle oyunu. Kökünden sikerim lan. Ya siktir git amına koyarım ha. Ya geber amına koyayım. Çok gıcık bir oyun bu ya. Ahlaksız ya. Geber lan geber. Ya siktir git. Bak götünü sikeceğim ha oyun diye. Götünü sikerim ya. Of of. Gebermiyor abi. Gebermiyor ya. Pompalı mı alayım amına koyayım illa. Al amına koyayım. Dibime gir. Ya şimdi girmiyorlar. Baklar pompalı almışım. Dibime girmiyorlar artık. Tabi. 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 Macon tek atıyor ama keleş tek atmıyor. Nasıl oluyor o amına koyayım? Yapacağın oyunu sikeyim her kimse. Kim yapmışsa yapacağı oyunu sikeyim. dokuz can nedir abi? Götüne soktum ya. Bak. Demin verdi ya o kadar para. Şimdi vermeyecek. İlk başta iki katını veriyor ama sonradan yok. Sonradan yok. Amına koydun. Sikerim götünü ben böyle oyunu. Ya bu ne ya? Of of. Bilmiyor ya. Sinir bir oyun ya. Götüne soktuğumun oyunu. Kaçıncıyım, ikinci. Lan birinci olsam ne yazar? yirmi bin mi verecek, daha az mı? Hiçbir silah hasar vermiyor başka. Var mı böyle bir saçmalık? Ping var, oha amına koyayım. Pingini sikerim. Götünden hem de. La orospu. Beni vuran, beni vurarsan ben... Ya götünü sikerim ben böyle oyununa. Bak uzakta görüyor musunuz dal yara? Görüyor musunuz? Dal yara gördünüz. Ebesinin amının yanında. Ne diyeyim amına koyayım. Hayır, hayır, ölme, ölme, ölme. Ya siktir git lan. Götünü siktiğimin oyunu. Ebesinin get altı mı? Yarrak bu. Çeyreğe etmez.
Yarrağımın oyunu bu. Sikerim. Götünü sikerim ben böyle oyunu. Lan ben böyle oyun var ya, götünü sikerim ha. Bak. Hiçbiri yok, pusuyorlar. Aha. Hey nikahını siktim. <laughs> Oğlum böyle oyun hiç bana göre değil. Ulan gebereceksin hayvan oğlu hayvan. Eşek oğlu eşek. Nikola hallefek amına koyayım. Kaç lira? Bakalım. Götüne sokarım o parayı. Oyun diye senin ben ta amına koyayım. Acaba oyun yapımcısı para yatırmadan oynuyor mu bu oyunu? Para yatırmadan imkansız, gelişilmez. Sus, mikrofonunu sikerim. Yarak. Siktir git lan. Neden dayın oğlu ne oluyor? Pezevenk. Ne namussuz bir oyun ya. Ulan pompalı bile tek atmıyor. Orospu. Kesin lan mikrofonu. Amına koyduklarım. Mikrofonunu sikerim. Amına koy. Ununun anasını avradını senin ben. Çok uzakta amına koyarım. Çok. Of of. La hasar yemiyor la. Diyorlar silahlı çatışma neymiş, çok kazandırır. Yadak. Yadak artık yadak. Maconla vuruyor ya, götünü sikerim. Aynı P U B G'deki P doksanla vurulmak gibi oluyor ha. O da bot silah. Al, adam gibi silah seçtim, ölmeyecekler. Ölmüyor, ölmüyor. Sağ sol yaptım, vurabildi. Noob'ların oyunu. Eğri bir flex city, eğri götünü siktiğimin oyunu. Saçma sapan oyun ya. Ba- bakın yüz levelim tamam. Hatta yüz değil, yüz iki levelim gene boşa. Gelişmiyorum. Yani hiç gelişemiyorum. İmkanı yok. Gelişmek imkansız.
Öl. Öl amına koyayım öl. yüz levelim ama gene bir milyon bile yok. Şu gördüğünüz üstteki para görünüyor. Değil mi? Ya para yatırıyorlar oyuncular bu oyuna. Yoksa nah gelişir, yarrak gelişir. Al ben her şeyi yaptım. Ne? Geliştim mi? Hayır. Senin kostümünü sikeyim ben. Amına koydum. Kostümünü siktiğimin. Tek attı. Hmm, götünü sikerim böyle oyunu. Sikerim böyle oyunu. Sok götüne o silahı. Götüne sok o silahı amına koydum. Ben öldürdüm saymadı. Namussuz oyun. Siktir git lan. Pompalını sokayım senin ben. Pompalı silahını sikeyim. Hadi bitsin. Bıktım ben bu oyundan ya. Hadi doğru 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 doğru. Arkadaşlar bu oyunda gelişmeniz yüzde imkansız neredeyse. Yani oynamayın, tavsiye etmem. Ben başka düzgün oyun yok diye oynuyorum. Get atıyor yani. Kaç verecek? Sok götüne oyun diye. Yok ya, ben çatışma istemiyorum ya. Açık dünyada gelişmek istiyorum, onda da gelişim yok. Ya ne bu oyun, sik sikerim. Göt deliğini sikerim ben böyle oyunu. Yok ya, böyle olmaz. Namussuz. Bak bir puan verdi sadece, onu da buna sokayım. Soktum. Hmm, üç bu. Götünü sikeyim ben böyle oyunu. Bak. Bak bu kadar para var. Kaç levelim? yüz. Ama bakın sonuca yüz iki levelim hatta. Bakın sonuca gene para kasılmıyor. İlla gerçek para yatıracağım. Ya siktir git amına koyayım o zaman oyun diye.